Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere GTA 5'e menyoo nasıl indirilir ve kurulur bunu göstereceğim. Hadi videoya geçelim.
You should take it slow.
Evet arkadaşlar, ilk öncelikle Google Chrome'a geliyoruz. Buraya script hook 5 yazıyoruz ve yazıyoruz. Böyle arkadaşlar şuradaki GTA 5 Mods.com'a tıklıyoruz. Burada arkadaşlar indir var. İndire tıkladıktan sonra arkadaşlar bu sayfanın linkini aşağıda veririm sizlere. Burada bu sayfaya geldikten sonra indire tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve indirme işlemimiz başladı gördüğünüz gibi. Şimdi oyun indi. Şimdi bir tane daha menyoo indireceğiz. Menyoo indireceğiz şimdi. Menyoo indir yazıyoruz arkadaşlar. Buraya geldik. Ben size bir dakika. Ben size arkadaşlar bu sayfanın linkini aşağıda açıklamalarda veririm. Bu sayfaya geldikten sonra arkadaşlar aşağıda açıklamada vereceğim linke tıkladıktan sonra yani buraya geleceksiniz. Buraya tıkladıktan sonra şurada menyoo sp zip var. Buna tıkladıktan sonra indirme işlemimiz gördüğünüz gibi başladı. Şimdi şunları bir atalım masaüstümüze. O da indi. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar bu şeyimiz de indi. Dosyamız. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şu Chrome'u da kapatalım. Arkadaşlar şimdi bilgisayara geldik arkadaşlar. Yerel C'ye geldik. Burada arkadaşlar oyunumuzun kurulu olduğu yere geliyoruz. GTA 5 gördüğünüz gibi arkadaşlar burada benim oyunumun kurulu olduğu yer burası. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar Script Hook V var gördüğünüz gibi. Buna tıkladık. İçini açtık. Buradakiler arkadaşlar. Şunu da kapatalım. Bin'e tıkladık. Buradakileri hepsini üçünü arkadaşlar masa üstüne attık. Şimdi bu gördüğünüz gibi GTA 5'in kurulu olduğu yer burası. Şimdi bunlar arkadaşlar direktmen GTA 5'in klasörünün içine atıyorsunuz arkadaşlar. Benim atılı olduğu için ben taşı ve değiştir yaptım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu tamam. Menyoo'yu nerede menyoo? Burada. Şimdi arkadaşlar bunun için açtık. Burada arkadaşlar yapacağınız şey şu. Arkadaşlar menyoo stuff var ve menyoo var değil mi? Sadece ikisini atacaksınız arkadaşlar. Şöyle masa üstüne sürükledik. Bununla ikisini atmanız yeterli. Ama öbürlerini de atsanız bir şey olmaz. Ama ikisini atın siz sadece. Ben de ikisini atacağım. Bunu attık. Şimdi bunu ben birleştirecek. Ben bunu atla diyeceğim. Çünkü birleştirmesin. Siz de böyle bir şey sormayacak. Merak etmeyin. Taşı ve değiştir yaptım ben. Tamam. Şimdi modlarımız tamam oldu.
Oyunda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna geldim. Arkadaşlar şimdi oyuna girdiğimizde menüyü nasıl açacağız hemen göstereyim. Arkadaşlar sizin ilk açıldığınızda, benimki şimdi daha demin açtığım için direkt açılıyor. Arkadaşlar ilk açtığınızda şöyle olacak. Direkt şöyle kapanacak. Endişelenmeyin olmadı diye. Tekrar bastığınızda açılacaktır arkadaşlar. Şimdi menyumuz burada. Arkadaşlar Script Hook'un içinde Native Trainer de var. Onu da açmayı göstereyim. Arkadaşlar onu da F4 ile açabiliyorsunuz. Böyle de Native Trainer'imiz de var. Script Hook'un içinde Native Trainer'de attığımız için Native Trainer'de oldu. Onu atmazsanız Native Trainer diye gösteririm birazdan. Onu atmazsanız bu olmayacak arkadaşlar. Onu atarsanız F4'e bastığınızda bu çıkacak. F8'lere menü çıkacak arkadaşlar. İşte burada player'da karakterimizin mesela polis yakalanmamasını, ölümsüzlüğünü, mesela hızlı yüzme, hızlı koşma, hızlı süper atlama falan var. Bunları istediğiniz ayarlayabilirsiniz. Ben bunun arkadaşlar detaylı şeyini yapmam için yaparım yani. Ama arkadaşlar like atarak bana gösterebilirsiniz ve yorumlarda belirterek bana bunu gösterebilirsiniz. Mesela menüde player var. Player options. Buradan istediğiniz ayarları yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun detaylı böyle bakış şeyini falan her şeyini göstereceğim. Merak etmeyin. Şimdi böyle sadece yüklemesini gösterdim. Belki rehber videosunda atarım. Sonra ilerleyen zamanlarda. Şunu da inceleyeceğim. İkisini de inceleriz. Evet arkadaşlar, böyle de kurulum videomuz. Şimdi bir bu şeyleri, bunlara geri nasıl sileriz ve o native train'i göstereceğim. Hadi masa üstüne dönelim geri. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi şöyle bir oyunun kurulu olduğu yere gidelim. Epic Games GTA. Şimdi burada değil mi? O oyunun kurulu olduğu yer burası. Şimdi arkadaşlar burada silmemiz için mesela menüyü silmek istiyoruz. Mesela oyunumuz falan açılmadı. Bazen olabiliyor. Benim diğer bilgisayarımda falan, yani diğer bilgisayar değil de başka bilgisayarda denediğimde mesela bazen açılmadı. Oyundan attı açılırken. Ne yaptım arkadaşlar? Direkt endişelenmeyin arkadaşlar. Dinleyin. Ne yapacağız arkadaşlar? Burada da modumuzun kendi şeyi burada. Şimdi ne yapacağız? Attığımız klasörlere bakalım. Menyoo ile menyoo stuff atmıştık değil mi? Tamam. Menyoo stuff nerede? Bakın menyoo stuff buldum. Gördüğünüz gibi burada. Bunu arkadaşlar, bunu sileceksiniz arkadaşlar. Sildiniz ve başka ne atmıştık? Menyoo atmıştık bir de değil mi? Menyoo nerede? Hemen bulalım. Bakın gördüğünüz gibi menyoo de burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar menyoo. Gördüğünüz gibi bunları siliyorsunuz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi artık Silindi modumuz. Şimdi Script Hook'a gelelim. Script Hook'da mesela yüklediğiniz açılmadı oyununuz, şöyle yapacaksınız. Birine geldik. Bunlar atmıştık değil mi? Üçünü. Dinput 8 DLL nerede? Bak burada arkadaşlar. Dinput 8 DLL. Gördüğünüz gibi aynı klasör. Native Trainer ASI. Hemen onu da bulalım. Arkadaşlar. Şu aynen. Gördüğünüz gibi Native Trainer ASI. İkisi de aynı gördüğünüz gibi. Bunu sildiniz. Bunu sildiniz. Script Hook DLL'yi de sildiniz. Gördüğünüz gibi aynısı. Onları sildikten sonra modumuz silinecek. Native Trainer falan gidecek. Oyununuz açılmazsa veya bir istemediniz mesela, sıkıldınız. Oyunumda hani yer kaplamasın falan deseniz, yani çok da yer kaplıyor, merak etmeyin, dursun, hiçbir şey olmaz. Hani istediğiniz, silmek istediğiniz, hani yani silinmez değil, siliniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siliniyor. Şimdi daha deminki yaptığım, bakın. Şunların ikisini atarsanız sadece Native Trainer F4 ile bastığımız Native Trainer var da o açılmaz arkadaşlar. Ama şunun benim gösterdiğim gibi bunların hepsini atarsanız Native Trainer'ı de birlikte atarsınız ve benim gösterdiğim F4 ile gelen o menüde açılır. Bunu da söyleyeyim. Şunu atmazsanız Native Trainer olmaz arkadaşlar. İstemiyorsanız sadece şu ikisini atmanız yeterli. Native Trainer'ı istemiyorsanız sadece ikisini atın. Ben attım. İsteyenler atar, istemeyenler atmaz. O size kalmış. Şimdi başka da bir şey kalmaz zaten. Silmeyi de gösterdim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Bay bay.